Ahmet Şık'a karşı mecliste yapılan saldırıya demokratik muhalefet güçlerinin birlikte karşılık vermesi çok anlamlıdır. DEM Partili Gülistan Koçyiğit saldırgan güruha karşı kadınların cesaret ve dayanışmacılığını ortaya koydu. Bugünkü haftanın yorumunda hukuksuz bir şekilde cezaevinde tutsak olan TİP Hatay Milletvekili Can Atalay ile ilgili mecliste yapılan olağanüstü toplantıya ve toplantı sonrasında yaşanan saldırıya değineceğiz. Önce olayların gelişmesini anlatacak, ardından da bu olaydan çıkarılacak dersleri işaret edeceğiz. Bilindiği üzere Anayasa Mahkemesi TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'ın AKP-MHP iktidarı tarafından milletvekilliğinin düşürülmesi kararını yok hükmünde saymış ve bu kararı resmi gazetede yayınlamıştı. Anayasa Mahkemesi kararına uyulması için muhalefet partileri de Cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırdı. Görüşme öncesi AKP'liler Anayasa Mahkemesi kararına tepki göstermekte gecikmemiş ve AKP-MHP eliyle yaşanılan bu hukuksuzluğun sebebi olarak da Anayasa Mahkemesi'ni işaret etmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, görüşmeyi yönetme görevini AKP'li Bekir Bozdağ'a verdi ve böylece görüşme usule aykırı başladı. Usul tartışmaları sonrasında kürsüye çıkan TİP İstanbul Milletvekili Ahmet Şık, AKP'ye yönelik "Sözü hiç uzatmayacağım, sizde hiç utanma yok, haysiyetiniz yok. O yüzden burada usulü konuşmaya da gerek yok" deyince oturuma 15 dakika ara verildi. Aradan sonra tekrar kürsüye çıkan Şık, konuşmasını sürdürdüğü sırada daha önce de muhalif milletvekillerine fiili saldırılarıyla bilinen AKP'nin İzmir Milletvekili Alpay Özalan ve bir grup AKP'li tarafından saldırıya uğradı. Ani saldırıyla yere düşen Şık'ın ayağa kalkıp kendini savunması ve Şık'a destek için DEM, TİP ve CHP milletvekillerinin kürsüye yürümesi üzerine yarım saat süren bir yumruklu tekmeli kavga yaşandı. Bu saldırı sırasında DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit yaralandı. AKP'nin saldırısından sonra görüşmeye 3 kez ara verildi. Görüşmenin sonunda ise yönetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş devraldı. Muhalefetin Can Atalay konusunda ortak bir tutum sergilemesine rağmen Atalay kararına ilişkin genel görüşme yapılması için verilen önerge oy çokluğuyla reddedildi. 71 muhalefet milletvekilinin görüşmede bulunmaması dikkat çekicidir. Mecliste alınan karardan mutluluk duyan AKP'nin ortağı Devlet Bahçeli de Can Atalay konusunda gereğinin yapıldığını belirtti. Oturumu yöneten başkan saldırıya uğrayan Ahmet Şık'a kınama cezası verdi. Tek başına Ahmet Şık'a kınama verilmesinin tepkilere sebep olacağı anlaşılınca Alpay Özalan'a da kınama cezası verildi. Çıkan kavga dünya basınında da yankı uyandırdı.
Ahmet Şık'ın iktidar partisine karşı kışkırtıcı ve hatta aşağılayıcı bir üslupla konuştuğu düşünülebilir. Ancak Alpay Özalan eleştirilerini olağan sınırlar içerisinde ifade eden konuşmacılara da saldırmış bir şahıstır. Bu şahsın vekilliği boyunca 18 kez muhalefet milletvekillerine saldırmış olduğu saptanmış. Özalan Cuma günü Ahmet Şık'a saldırmadan önce örneğin 9 Aralık 2021 yılında Özgür Özel'e, 17 Mart 2021 yılında Ömer Faruk Gergerlioğlu'na, 26 Temmuz 2020 yılında Engin Özkoç'a, 12 Temmuz 2019 yılında CHP'lilere ve 24 Temmuz 2018 yılında da yine Ahmet Şık'a saldırmış. Üstelik Alpay Özalan mecliste kavga ve benzeri olayları önlemek için AKP adına tayin edilmiş idare amiridir. Demek ki bu şahıs saldırılar düzenlensin diye bu göreve getirildi. Zaten iktidar partisi içinde saldırıyı öven sosyal medya paylaşımları da dikkat çekti. Mecliste yaşanan kavga Türkiye'deki durumun dışa vurumudur. Hayat pahalılığı artarken halk hızla yoksullaşıyor. DİSK araştırmasına göre DİSK Birleşik Metal İş Sendikası açlık ve yoksulluk sınırı Temmuz 2024 dönem raporunu yayınladı. Yayınlanan bu rapora göre 4 kişilik bir aile için açlık sınırı 19.423 lirayı bulurken yoksulluk sınırı 67.186 lira oldu. Raporda tek başına yaşayan bir kişi için ise yoksulluk sınırı 31.181 lira olarak hesaplandı. Ekonomiyi canlandırması için görevlendirilmiş olan Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, emperyalist tekellerin istekleri doğrultusunda halkı daha çok yoksullaştıracak önlemler alıyor. Beklenen turizm gelişmesi de olmadı. Hatta Türkler bile bu yıl kendi ülkelerini pahalı bulup Yunanistan'da tatil yaptılar. AKP seçmeni AKP'den uzaklaşıyor. AKP ile MHP'nin arasının açıldığı da gözlemleniyor. Bütün bunlar da AKP'lileri saldırgan hale getiriyor. AKP iktidarı tarafından tek adam rejimine geçilmesiyle meclis işlevsiz hale geldi. Dolayısıyla meclis üzerinden demokratik adımların atılması beklenemez. Muhalefetin gelişeceği alan emekçiler ve gençler olmak üzere halk saflarıdır. Ahmet Şık saldırganlara cevap verdi. Muhalefet güçleri de onu yalnız bırakmadı. Dayanışmada kadınlar öndeydi. Benzer bir tutumun grupçu anlayıştan sıyrılarak tüm alanlarda, özellikle sokaktaki muhalefette de gösterilmesi gerekir. Ancak bu şekilde AKP'nin baskı rejimine karşı mücadele gelişir. Özet olarak mecliste yaşanan bu son kavga gösteriyor ki mecliste ve toplumda saldırganlıklar artacak, saldırılar karşısında da korkmamak ve birlikte direnmek gerekiyor. İktidarın saldırıları karşısında ortaya koyacağımız direniş mutlaka halk güçlerinin örgütlenmesini, bilinç düzeyini ve mücadele azmini geliştirmelidir.
Yorumumuzu burada sonlandırıyor ve sizlere iyi haftalar diliyoruz.